Yani hasar var Kayak'ın üzerinde.
Duydu, duydu, duydu. Vuracak onu.
Larok ve bu arada hiç dikkat etmiyor oraya ve Larok bir açıklık yakaladı.
Çok iyi. Bir dakika, doable. Round doable, arka geliyor hızlı.
Şimdi plant fırsatı var ama arkadan gelen Crashies, biz de ona hiç dikkat
Arka geldi hızlı.
Smoke var.
kesilmiyoruz. Orada smoke var. Bu smoke tabii onların smoke'u kalktığında Kayak direkt bir mermi gönderdi.
Uyuduk.
En azından smoke sayesinde bir tane plant aldık.
Oy.
Belki de bu arada Larok'tan bir headshot daha. Değişi de var Larok'un.
Yapsana.
Kayak kayarak gelecek.
Yapsana.
Şimdi site içerisinde Larok aslında iyi bir denemeydi ama vermeye gitmedi Alfajer'e ve Alfajer Larok'u düşürdü.
Ah. Enti oğlum, enti oğlum.
Sıcak mı?
Olaversak bunu tahmin ediyor şu anda. Ve tahmin ediyor ama tabii o isabet de
Yapma Loversak. Ah.
Tek attı.
buldu.
Vurdu da ha, 20 can.
Yani ama tabii ki
Evet.
B oldu.
biraz kolay oyuncu kaybettik.
Çok belli oldu ya.
Bu sıkıntı oldu. A'da kimseyi de görmüyor Alfajer.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Ve B'ye giden ok.
Yok.
Yalnız yerleri gösterdi ve Sovolti ile birlikte bakalım birini yakalayabilir
Çok iyi.
Nice lan Kraven.
miyiz Kraven? Sovolti
İkinci oyuncuyu da
Gördü, gördü.
sayesinde şimdi yakaladı rakibini.
Görmedi mi?
Kayak asist havuzundan etkilenmiş vaziyette Crashies destek getirdi.
Vuramadı ya.
Onu vurabilmemiz gerekiyor erkenden ama ikinci killini aldı ve
Lan Crashies.
Oo.
Abi bu.
Kayak da burada dikkatleri dağılmış oyuncularımıza karşı. Pozisyona giriyor ve Crashies'ten dediğin gibi büyük ekstra round Fnatic'in.
Crashies 5 can ya. Bu kötü oldu.
Yani doldurmaya çalışmak.
Yani
Boaster tek burada.
Ya
insanları tatmin etmesi çok zor.
Kraven vurursa double.
imkansıza yakın bir şey. Yani Chronicle çok özel bir oyuncu ve ilk etapta iyi bir başlangıcı var bu harita özelinde.
Abi.
Alfajer bu arada Kayağı ilk kez düştükten sonra hemen kaldırdı. Düşmesine müsaade etmiyor ve inanılmaz.
Uuu.
Ananın cebi Crashies.
Bari sen yapma.
Yani <laughs> Crashies de böyle.
<laughs>
Uuu.
Bu arada yani
Bari sen yapma yani. Crashies burada inden yürüdü.
Gir.
kaçırdı.
Gir.
Bunu pek tahmin etmiyoruz sanki.
Aa.
İn düşecek şimdi.
Abi.
Viper'ımız yok ve Crashies drone açıyor site'ın hemen etrafında. Ve piramitlerin etrafında görüş yakalamaya çalışacak. Rose'u gördüğü iki şok oku var. Büyük hasar verebilir. Dikkat. Ve şimdi şok dartlar kullanılıyor.
Şimdi Boaster geliyor.
Keşif oku atıldı. Boaster operatörle geliyor. Bu arada bir wallbang hasarı var Boaster üstünde.
Şunu vurun ya.
Büyük hasar bu. Artık Crashies'in de yeri belliyken çok zorlanmamalıyız. Smoke'ları atacak. Crashies'in alanı yaratmaya çalışıyor ama biz pasif beklemedik burada.
Nice.
Hamle yaptık ve hamlelerimiz
Hadi, hadi.
Nice nice nice. Güzel, hadi
doğru zamanda geldi.
Hadi.
hadi hadi.
İlk round.
Hadi 13-0 yazan herkesi banla.
Güzel. Evet, bu sefer açılışı ortaya kullanarak rakibin üzerine doğru gidiyoruz. Şimdi Larok yalnız Alfajer açılışı yaptı.
Nice.
Larok'tan iki
Nice.
İşte bu.
tane skor var bıçaklarla beraber.
Aferin. Aferin.
Site'a geldi Larok. Updraft'ı kullandı. Dash'i yok. Site'de bir oyuncu daha var. Onu da göreceğiz birazdan. Boaster burada pick almak istiyor Lloyd'a. Yerini gösterdi. Boaster'ın ve Boaster çıkmak zorunda kalacak bu site'tan. Ve lurk'ümüz neyse ki Kraven.
Kraven. Oh.
Burada önemli olan bu kill aldı.
Oldu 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 oldu.
3'e 3 olsaydı canımız sıkılabilirdi.
Abi.
Ve Boaster yaklaşıyor
Yalnız Boaster.
Oy Larok.
ama Larok çok keskin bıçakları gibi.
Of, iyisin oğlum, iyisin.
Alfajer. 1 ve
Operatör koruyacak.
Crashies daha keşif okunu kullanmadı. Drone gidiyor henüz. Kayak site'e geldi.
Bravo Umut.
Loverstruck bu arada Alfajer'i yakalayarak başladı ve
Çok iyi.
İyisin.
Kaya. Güzel bir tek Larok'tan.
İyisin.
Ve perde arkasında oyuncular var.
Nice oğlum.
Ve Lloyd'un
Haydi.
Evet
David'in
Haydi
oğlum,
pistolüne can
çocuklar.
evet.
yaktı onlar için.
Haydi
Rose'da
Evet.
çocuklar.
Boaster'ı yakaladı. Buna ne derler?
Haydi oğlum.
Bu
Pürüzsüz tertemiz verler.
Giydim çorapları, giydim.
Zamanda ve Lovers Rock operatörle A önünde
5'e 0.
Hadi lan. Bir tane antri çöz lan bize buradan.
rakipte iki tane rifle olduğunu hatırlatalım ve Kaya'yı vurarak başladı.
Çok iyi.
Lovers Rock işaretlendi.
Evet bebeğim.
Git oğlum, nice oğlum, nice.
Buradan çıkacaktır. TP ile yapması gerekeni yaptı. Entry katkısını verdi ve rifle'lardan bir tanesi ortada düştü.
O Loro bak nerelerde, bak bak bak. Atmacıkmış.
Boster'unu hemen alacak.
Ya gel oğlum hadi.
Doruk'a bak, ne diyorsun ya?
Ve şimdi gelirken site'ı bu sefer de Larok vuruyor Boster'ı.
Kral ne diyorsun be?
Göz açamıyor şu anda Fnatic.
Zor rahat.
İnanılmaz, inanılmaz.
Göz açtırmıyoruz.
Kovunda değildik, göremedik ama Larok yukarıda. Alfajer
Ah abi, timing'e bak. Çok iyi.
yakında Loita bir tane skor çıkarttı ve Alfajer yalnız çok önemli bir
Tamam, Alfa öldü, Alfa öldü.
Tamam, trade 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 trade.
takas var Rose'dan.
Yani iyi ki Alfa Jer'i vurdu.
Yani
Çünkü Sage ultisi falan devreye girebilirdi.
En kötünün bir iyisi kaldı. En kötünün bir iyisi kaldı.
ya o kadar kritik bir takas geldi ki Rose'dan bu arada Guardian'la, yani bir tane headshot attı, onu atamayabilirdi.
Sıkıntı yok. 40 saniye. Bombayı görüyoruz. Aldı.
1 ve 2 pozisyon 40 saniye kala
Oradan B'ye gidersen sen var ya, tam bir NA player'sın ya.
Aa, çok, çok iyi bir clutch oyuncusuna kaldı round maalesef.
ve tabii yani
Tüh senin.
Burada infomuz var.
Rose vur bunu. Rose vur bunu.
%100 main'e gittiğini biliyoruz.
Şu anda.
önemli fight.
Yapma. 45 can.
5 can, 2 şok oku ve ulti biraz problem tabii ki.
Yalnız
Keşif oku.
evet, neye oynayacak burada? Keşif oku da var bir de, yani işin kötü tarafı o.
Kraven vermez ya.
Zaten keşif oku otomatik olarak kaldıracak. Ve yarıya kadar aldı yalnız Kraven.
Çok güzel, çok güzel.
Aa, çözseydi lan keşke.
Çok erken attı Crashies.
Çözerdi lan Sami.
Üçüncüyü atamayacaktır. Ve şimdi attı üçüncüyü de bu kadar
Yo yo abi. Şimdi çözer.
Yalnız hemen koşması lazım.
Çözer ki, gene çözer.
Aa, çözdü!
Çok güzel Kraven.
Kraven olağanüstü oynadı.
Güzel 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 güzel.
O ana kadar hiç hasar almamış olması.
Paraları çok kötü durumda.
Kayakta bekliyor. Yürüme kararı geldi Laroka'ya.
Aa, ah ah ah.
Kayak çok hazırdı buna.
Ah.
Biraz bilgi almak istedik haritadan.
Kili alsak çok iyi olurdu ya.
Çok kapalı kaldık. Bir operatörümüz var.
Taş kayalar kayalar.
Çok iyi.
Geldi o kill. Sage'in
Evet kayalar.
Aşıklar kayısı bir tane daha oğlum.
Alfajer düşmüş oldu. Lovers Rock. Perde açıldı. Drone işaretlendi. Buradan çıkabilir mi?
Kayak geliyor, kayak geliyor.
Çıkacaktır.
Gitti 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 gitti.
Çıktığı yerde yalnız Wallbang yiyebilir ve Kraven.
Nice Kraven.
Kelle avcısı mükemmel vurdu Kaya.
Aferin Kraven.
Sadece kafasını görürken ve Lovers Rock bir kalacak. Rakibinin farkında, kendini göstermedi ve karşılık gösterdi ama kaçırdı bu vuruşu. Ve site'da bize yaklaşıyorlar. Buna dikkat etmek lazım. Ve kaç bu sefer ikinci de Lovers Rock ona geçit
Nice.
Aferin oğlum.
vermedi. Kraven site'da Boaster düellona yakaladı.
Nice oğlum, Boster da bitti, Boster.
Evet.
Lovers Rock rakibini Rose diklensiz.
İşte gerçek oyunun oğlum dolu beyler.
Dikkat edelim, iki oyuncumuz beraber pikliyorlar. Bir tane daha buldu ama hiç
Bu.
Evet evet, nice nice
Paraları
önemli değil çünkü
nice nice
yok.
Fnatic Plant'i Rose oku
nice.
Spike planted.
gönderecek. Rhodes okla birlikte bilgi alabilir mi? Burada görüş geldi ve Rose biri vurdu. Kraven ardından takas almayı başardı.
Nice trade trade trade.
2'ye 4.
Evet, güzel trade.
Oyuncuların ikisinin de yerinin farkındayız artık. Kraven yaklaşıyor. Görüşü var.
Nice.
Rahat bir kill.
Nice oğlum.
Boaster Lloyd'a
Vay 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 vay.
Bu.
Evet oğlum, evet, helal.
11-9. Dışarıdan izleyen.
Olayı bilen tarihçi agalar içinse bunlar.
<laughs> Evet. Lovers Rock!
<laughs>
Taş gibi, kaya gibi.
Sensin bebeğim.
Lovers Rock müthiş vurdu.
Kayak kalk lan ayağa.
Kayak kaçarken ve ardından bir kill daha.
Kalk konuş lan kayak.
Lovers Rock'ın buradaki iki kill ile birlikte şimdi Fnatic yine demeye girmeye çalışacak gibi.
Bir tane daha, bir tane daha.
Bu da üçüncüsü. O da
Evet
<laughs>
açıldı.
evet evet evet.
Ve ardı arkası gelmiyor bu kill'lerin.
Çaresizler artık bitti.
Aşıkların kayası oğlum, bu aşıkların kayası.
Larok da arkalıyor.
Laron yeri çok iyi.
Crashies yalnız. Şimdi ve yani
Oh, yanıyor çocuklar.
şüphe edecek bir şey yok.
<laughs> Şüphe diyecek bir şey yok
Larok. Larok.
En kötüleri
gerçekten.
Ve Boaster onu da vuracak.
kaldı.
Tabii ki onu da vuracak.
Bu gençler bir başka diyordur Boaster
Yani.
<laughs>
muhtemelen. Donatıldı. İşaretlendi Larok büyük hasar aldı önde.
Abi baktım bulamadım ben de ya.
Loversrock var.
Dur dur, maç bitmedi beyler.
Şimdi kayak geldi.
Maç bitmedi. Helal oğlum Rose.
Kaya yakalamayı başarıyor. Peşinden Alfajer. Rose'u buldu. Sage ultisi bu arada. Bir kill alırsa Alfajer Sage ultisi gelecek.
Geldi Aşıklar Kayası.
Ultisi de geldi.
Beyler ne oluyor?
Alfajer.
Aldığı kill sonrasında. Ve şimdi önde Larok. Özür diliyorum Loversrock bir kill aldı ama Vekaş'tan takas.
Atamadı atamadı.
2'ye 3. Yer gök kaynağının dışına çıktı Boaster ve onu vurdu hemen Lloyd'a.
Oy.
Asistavuz'u kullanacak. Vekaş önüne geldi. Lloyd'a burada
Aa.
Takas.
vuruşunu kaçırdı fakat Kraven şimdi yapabilir mi? Viper'ını gelecek. Ve yine girerken tabii
Bilmiyor bu
Çok iyi, çok
dezavantajlı.
kadar çabuk
iyi.
AWP var elinde.
Görebilir. Gördü Viper'ı. Kaçacak.
Çok iyi oynadı.
İndirmeden o kaçmayı başardı.
Çok iyi oynadı.
Ve farkında
Aa!
Resat.
Alfa 1'e 2 olacak yine. Alfajer double pick'e çıkacaklar. Alfajer ultiden geldi fakat Crashies yine de takası aldı.
Abi, abi. Aa.
12-10 dedi.
Fake. TP'miz var. Hemen Lavrzak buraya dönecek. Lloyd'u da fark etti rakiplerini. Asist havuzunda var. Hemen elden çıkarttı Rose. Düşmemesi lazım burada.
Nice Rose.
Kaya
Evet.
Aferin oğlum Eren.
düşürüyor. Kaya düşürüyor aksine. 5 ve 2 pozisyon. Alfajer tamamen sıkıştı burada. Tek başına artık Crashies.
Evet oğlum, nice lan size. Oğlum çok iyisiniz lan.
Ve Spike da tamamen bizim kontrolümüzde 13-11 ile birlikte. BBL Fnatic'i Breeze'de mağlup etmeyi başarıyor Kraven'in son skoruyla beraber.
Nice lan. Nice nice.
Ve
7-0'dan geldi oğlum bu takım ya.
Sonrası bir performans.
imza
Helal olsun lan size çocuklar. Helal olsun lan.
haritası çok çabuk bir şekilde
Keşif oku olacak.
Hızlı oynarız. Hızlı oynarız.
Şokoku mevcut. Ross Şokok'unu değil keşif okunu gönderdi. Site'ın içinde yer açı açıktı ve Kaş'ın ona doğru bir hamle gelecektir.
Gösterdi. Nice
Ve Rose
bu
oğlum.
vurmayı başardı ve Kaş'ı.
kadar.
Boaster tek paranoyası
Oğlum bunu da biliyoruz ya.
Aferin Rose.
var. Bunu çıkarmak
Aferin
Normalde biliyoruz
istiyor.
Rose.
Smoke arkasında
bunu da.
Bu
kaldırdı ama Lloyd'un
Aferin lan size.
kadar. Bu kadar.
mermileri hemen isabet etti
Güzel.
Helal oğlum be.
Boaster'a ve ilk roundu kazanarak başladık.
Güzel.
Brees'in aksine. Avantajımız oluşacak mı?
Larok bu çok kritik bura.
Garajda hamle yapacağız. Taret var ilk önce.
Oy.
Larok her şeye rağmen bir tane kill aldı.
Oo.
3'e 3 şimdi. Ve Kaş kendi gösteriyor
Oo,
Nice Kraven.
burada.
Kraven.
Düşürdük Boaster'ı şimdi Kraven'le beraber.
Evet.
Yaklaşacak Kraven biraz.
Lavrzak cross'u aşağıya.
Bir cross var. Ve Kaş'a dikkat edemedi. İlk bire bire geldi mi?
Ah.
Ve Kaş ace'ini almış oldu.
Hadi canım ya.
Kayak geldi.
Çok iyi. Loita İlk kontakta paranoya çıkaracak.
Ay o flash var ya. O
Yok ettiler.
Garaj arkasında bir baskı gelebilir.
paranoya.
Larok buraya kayarak gelebilir saldırıyla birlikte.
Paranoya manyak et onları Loita.
Hamle var.
Loita onları manyak et.
Ve şimdi
Şimdi.
Manyak oldular, manyak oldular.
paranoya atıldı. Larok kayarak gelecek. İlk
Hop ve
Bu bir.
oyuncuyu vurdu. Mükemmel bir setup.
B pushladı. Evet
Tuzak bu
Bu iki.
oğlum.
tuzak. Onları
İşte bu
Nice oğlum.
tuzağa düşürdü.
kadar.
Bu onları bo Sami
Evet oğlum.
Harika.
bo bo bo.
Oo, yalnız büyük.
Ah, ah, ah.
Evet.
Ulti atacak önce.
Gördü,
Duyacağım duyacağım.
Gördü.
gördü, gördü.
Yürüyor. Yürüyor. Kolunu görecek. Boaster'ı düşürdü. Ve Kaysa şimdi site'da birebir de ama Rose'dan yardım var.
Evet.
Ve karşı az sonra düşecek derken Rose düşürdü onu.
Aferin oğlum size lan.
4-3.
Bu.
Kayak ne yaptı ve
Aferin lan.
Vur lan bir tane. 3 mermi.
hala burada eline de shorty'yi çekti. Ve karşı yalnız bir kill çıkarttı Rose.
Ah helal lan helal helal.
Kraven ve Loita'dan gelen skor.
Onunu.
Aferin.
İnanılmaz kayaktan.
Bravo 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 olsun, çok verdik.
Yine de biraz tehlikeli bir roundtu.
Çok öldük ama olsun. Güzel.
Oyuncu tecidi var.
Eren. Eren dedim sana.
Site'da kalacak mı Rose?
Rose yapacak mı?
Yalnız smoke'a girmek istiyoruz.
O.
Ne diyorsun ya?
İnanılmaz. Ultiyi kırmaya gitti.
Aa!
Aa, kıramadı.
Kıramadı. Bir kill aldı. 14 saniye var.
Allah bile kırsa onu.
Çıkamayacak Çıkacağız mı?
Çıkacağız, çıkacağız. Çok güzel stun geldi bu arada içeriye. Ve Geliyor Larok.
Bir dakika, saniye yok.
Baskı arttırdı, 7-6. Plante değiller henüz. Plante değiller.
Plante şimdi oturdu.
Şimdi Plante almaya çalışıyorlar. Yerleri gösteriyor Loversrock. Çıkacak ultiden.
Nice.
Rakibine bire bire kadar gelecek bu aksiyon.
Helal oğlum.
Plant alınmıştı.
1v1.
Loita şimdi elinde shorty var. Rifle'ı çekecek. Crashies geriye kaçtı.
Kaçamasın, kaçtı.
Elinde ulti oldu.
Nice!
Ama Loita'nın
Loita! Yat lan Crashies! Yat lan Crashies!
Ve altına doğru yöneldi herkes. Kısaya sadece Alfajer bakacak bu sefer.
Uzun ultisi var. 30 saniye.
Şimdi hamlemiz var. Alfajer'i tek Vermeden Alfajer çok iyi kill aldı ama takasımız var.
Alfajer'i öldürsene. Çok güzel.
Ve şimdi site'e yardıma geliyor olarak. Güzel bir stun.
Oo, Larok!
Stun'ın ardından kill işaretlendi.
Ne diyorsun lan sen?
Larok ortalığı karıştırdı. Ross, Simon hemen dibinde rakibini görecektir. Bir bir takas anı, 14 saniye var. Plante almak zorunda bir tane oyuncu. Ve şu anda Crashies site'e ancak girebildi.
7. 8 saniye.
Plante Boaster yine oturdu ama bu bir fake. Crashies'ten kill var. Bir son ultisi kararı 1'e 2.
Ultisi.
Boaster'a çarpmadı ama süre yok.
Kuramadı!
Aldı aldı aldı.
Kuramadı! Aha, kuramadı oğlum, süre yetmedi.
Nice lan, nice oğlum,
Ve Red Bull Clutch'la ilk yarıyı noktalıyor. Korkusu yetti.
Ve yakında bir oyuncu var. Lloyd'a bunu bekleyecek mi?
Nice Larok.
Ama Vekaş geliyor. Vekaş.
Tamam tamam tamam, çok iyi, çok iyi.
Attı ama isabetli değil.
Vuracak.
Tamam, vuracak, bizimki vuracak.
Geliyor.
Lovers Loversrock burada, B'ye git, B'ye git.
Loversrock geliyor. Boaster burada. Hayat Artık dönelim şu arka tarafa. C'ye mi gideceğiz, B'ye mi? Loversrock tercih etti.
B, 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 B.
Şimdi açılan bir kayak var aynı zamanda.
C mi gitsek lan?
Loversrock'tan ince bir
Dur gitsin ya.
C mi gitsek ya?
Boaster koşarak geldi buraya, yaklaştı.
Evet, C gidiliyor. Oo, Loversrock aşık arkaya.
Kaya gibi Lovers Rock mükemmel oynuyor bugün.
Bir one way smoke da gönderiyor Kayak.
Süre eriyor.
Süre eriyor. Loversrock kaçıyor geriye doğru ama
Bir tane daha.
Çok iyi.
Elinin tersiyle 4 kill'lik bir round Loversrock'tan.
Hadi oğlum.
Hemen geriye attı kendisini.
Oy.
Ve Loversrock.
11 can kalmış.
Ama çok hasar almışlar ok bu esnada. 11 can sadece.
Fakat oynanabilir.
Loversrock'ta ulti var.
Outlaw'umuz var. Tek yiyebilecek bir oyuncu var. O da Vekaş. Ve şimdi yaklaşıyor Vekaş. Rose'u gördüler mi?
Oo, Larok!
İki canı az olabilir.
10 canlı, 11 canlı.
Çok çok tehditkar. Larok 2'ye 3 oldu. Ve şu an Bulldog Boaster'da Yoru ultisini açma kararı geldi Lovers Rock'tan.
Ulti geldi. Umut'tan.
İşte bu şartlarda açılabilir, kullanılabilir ve süre gitgide eriyor. Hala ağır aksak hareket eden bir Crashies varken
Açığa geçti.
Koruyacaklar mı?
Boaster dönüyor. Crashies kill'i aldı ama bu roundu kazanacağız.
Koruyacaklar.
Bonus bizim.
Nice lan.
3 ve 5'ten.
Nice oğlum.
Size harbiden.
Çok iyi round lan.
Nice
Double peek'i gördük orada.
Onu. Alfajer peek alacak mı? Alacak.
Oh!
O kadar iyi vurdu ki.
Larok.
Alfajer
Alfajer yine oğlum oradan.
Olabilir.
Yeni kral geldi.
Ama flash'la çıkıyoruz buraya. Kayak Çok dikkatliyiz.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi iletişim kuruyoruz.
12'ye çok yakınız. 3 kilo uzaklıktayız. CT'den gelmeye çalışacaklar. Kraven hemen üstlerine bir tane kafes attı. Bir kafes daha attı. Kraven ve 13 saniye kala plant'i rahat alacağız.
Tertemiz, tertemiz, tertemiz.
Ve burayı denemek istemeyebilir bile Fnatic ama 11-4'ken tabii denememek de çok Bir tercih değil gibi artık.
Çaresizlik. Fnatic'in comms şu an şöyle.
Daha gelirse TP atacaktı belki ama erken çıkarmayı tercih etti. Bir şok oku daha atılıyor. Bundan çok sonra çıkaramadılar.
One short.
Lara Cross arda arda killer ve Kraven Boaster'ı yakaladı.
Güzel. Evet oğlum.
Temiz bir roundda 12.
8. 8 tane seri puanı.
Round'u Şimdi bir flash da çıkarabilir Loverslock. O flash'ı çıkardı. Ultimiz var. Şimdi Heaven altında bir hamle, Kaya ulaşamadık.
Dikkat beyler.
Wallbang'ler geliyor. Dikkat edelim.
Çok güzel trade'leri.
Oyuncu düşürdü ve stun'lı.
O ne lan?
Ama bu nasıl bir kill? Kayaktan. Kraven 2-2 yaptı.
Tamam tamam, problem yok, problem yok.
Hemen pencereye smoke oradan spike alabilsin diye Kraven ve A tarafından Lloyd'u oynarken
Bak nerede Loita? Loita. Loita baby, Despacito mudur peki?
Bilmiyorlar bu arada nerede olduğunu
Despacito
yakınında kimse yok.
Loita'nın.
mudur? Yaptı.
Loita'nın nerede olduğunu bilmiyorlar.
Yaptı Despacito'yu.
C'de arıyor şu anda ve Loita Crash'ı düşürdü.
Oh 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 oh.
Sadece bir frag uzaklıktayız artık.
Çok güzel oldu. Kapa.
2-0'la Fnatic'i yenmekten.
Kapa map'i.
Yani Eren 5-6 yıllık BBL tarihinin en keyifli galibiyetlerinden bir tanesi olacak gibi.
Vallahi olabilir ya. Harbiden olabilir.
Yani en önemlisi en iyisi değildir belki ama en önemlilerinden en keyiflilerinden bir
%100, %100.
Eren her şeyde karşı çıkma ya.
tanesi herhalde bu.
Ama bu galibiyetlerin sıklığı inşallah artacak artık.
Evet.
Boaster geliyor, hemen smoke içerisine girecek. Paranoya da geldi.
Beyler en kötüleri kaldı.
Boaster Kraven yanında.
<laughs> Beyler ne
Of.
Ama paranoya ama mesafe çok yakın.
oluyor?
O da deneyecek şimdi. Smoke bıraktı. Spike üzerine doğru. Bir tap.
Kaçıyoruz. <laughs> Boaster smoke içinde Kraven ve 13-4'te birlikte EMEA devi Fnatic'i haritadan siliyoruz.
Nice! Helal lan size. Helal oğlum.
Takım. Takım helal olsun takım.
Ben bu takımı ayakta alkışlarım. Ben bu takımı ayakta alkışlarım.
Fnatic'e şans tanımıyoruz ikinci haritada özellikle ama gerçekten bir MVP
Lan 13-0 yazanlar nerede lan?
<laughs>
performansı izledik. Larok ama bir MVP performansı daha vardı.
Helal oğlum size. Helal oğlum size. Aferin lan.
Loversrock.
Müthiş bir galibiyet.
8-1 entry performansı Lovers'ın.
Evet.
İnanılmaz bir şey. Yani gerçekten öyle EMEA devi Fnatic'i yenmeyi başarıyor rahatlıkla.